MasterChef Türkiye'ye damgasını vuran Ayşe, Deniz kaosunun ardından bu gece ilk eleme oyunu oynanacak. MasterChef'te hafta içi Serhat, Deniz, Beyza, Muratcan, Çağlar ve Ayşe eleme potasına gitmişti. MasterChef'te dün gecenin en başarısız tabağı ve haftanın yedinci eleme adayı Nigar olmuştu. Bugünkü yarış ile birlikte bir yarışmacı aramızdan ayrılacak. MasterChef sezonunun ilk veda gecesi yaşanacak. Sosyal medyada elenecek ismin bilgisi sızdırıldı. Yarışmanın en iddialı isimlerinden olan, hatta eski MasterChef şampiyonu Metin'in yakın arkadaşı olan ve Metin'in üzerine iddiaya girdiği Serhat'ın bu akşam yarışmaya veda edeceği sosyal medyada gündem oldu. Ancak Serhat'ın çok iyi bir yarışmacı ve önünün açık olduğu daha yarışmanın ilk gününden kendini kanıtladı. Ve bu akşam yarışmaya veda eden isim tahminlerimize göre Nigar olacak. Sizce kim elenir? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.